Yok boş.
Yayın abi, bizi de fenomen et abi. Biz de fenomen olmak istiyor abi.
Ebe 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 ebe.
Mal ya.
Ebe.
<laughs> Abi bizi de fenomen et abi.
Abla hakaret etme abla.
Abi Instagram'da on milyon takipçim var benim abi.
Tam salak hareket yapıyorum ama. Mal değilik.
Ben İbrahim Yılmaz abi.
Marak bokunu çıkardın yalnız, o biraz şey oldu ya. Neyse hadi. YouTuber abi.
Yok ismi çıkmıyor. İsmi çıkmıyor.
Ya siktir gidin ya.
YouTuber abi, bizi de fenomen et abi.
Nereniz YouTuber?
Paylaş abi bu videoyu abi. Abi paylaş bu videoyu.
Berat.
Efendim.
Abi abi. Abi hatta abi.
Abi abi abi.
YouTuber abi.
Sen YouTuber mısın lan? Sen büyüdüğünde YouTuber mı oldun?
Yani,
O ben Fatma nereye çıktı?
Hayır sen büyüdüğünde YouTuber mı oldun?
ne bileyim.
Siktir.
Ya siktir git amına koyayım ya. İki